Sayın Valim, siz ev buluşmalarını, evde toplaşmaları e, dikkat edin.
Bolu Valisi Ahmet Ümit, testleri devam eden Çin aşısını ülkemizde ve ilimizde aşılama başladığında yaptıracağını söyledi.
E, aşı geldiğinde, e, yapılmaya başlandığında e, eğer mümkün olursa ilk aşı olan ben olacağım.
Bolu Valisi Ahmet Ümit, koronavirüs vaka sayısının artmasının ardından uygulanan tedbir ve kısıtlamaların sonuç verdiğini, Bolu'da yüzde seksen oranında azalma yaşandığını ifade etmiş, alınan ek tedbirler ve kısıtlamaların ardından Bolu'da entübe, yoğun bakım hastası, hastaneye yatış oranı ve pozitif vakaların oranlarında düşüş olduğunu kaydetmişti. Vali Ahmet Ümit, koronavirüse karşı alınan tedbirler ve kısıtlamalarla birlikte ülke genelinde en iyi illere yakın olduk ama en iyi olamadık, daha iyi olmak için gayret ediyoruz dedi.
E, daha iyi olmak için gayret ediyoruz. Şunu ifade edebilirim. E, yani Sağlık Bakanımız tarafından en iyi iller zaman zaman açıklanıyor biliyorsunuz ülkemiz genelinde. Maalesef biz hiçbir zaman en iyi olamadık. Ee, en iyilere yakın olduk ama en iyi olamadık. En iyi olmak için hep beraber gayret etmemiz gerekiyor.
Vali Ahmet Ümit, ilimizin koronavirüsle mücadeledeki son durumunu değerlendirerek yılbaşında alınan tedbirler konusunda vatandaşların kurallara riayet ettiğini de dile getirdi.
Ee, yılbaşı öncesi çok önemliydi. Yılbaşı çok önemli bir handikap olduğunu zaten sizlere bahsetmiştim. Ee, o handikapı iyi atlattığımızı söyleyebilirim. Yani vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum her zaman olduğu gibi. Ee, bazı e, internet siteleri başta olmak üzere sosyal medyada vesaire falan kıyameti koparmaya kalksalar da çalışsalar da bazıları vatandaşlarımız gayet güzel bir şekilde tedbirlere uydular. Büyük oranda e, e, yani çok sakin bir şekilde geçti. E, bütün güvenlik kuvvetleri, güvenlik güçleri arkadaşlarımız da bizler de başta olmak üzere sürekli tabii e, sahada olduk. E, çok iyi geçti. Yani e, daha iyi olabilir miydi? Evet, daha iyi olabilirdi. E, fakat e, şu var, tabii insanın olduğu yerde her zaman her türlü e, olayı beklemek mümkün. E, yılbaşını çok iyi geçirdiğimizi söylüyorum sonuç olarak ve e, bugün itibariyle yılbaşı öncesinden daha kötü değiliz.
Vali Ahmet Ümit, bilimsel veriler göz önünde bulundurularak Çin'den gelen aşıların devletimiz tarafından kontrolünün yapıldığını da altını çizdi.
E, aşı geldiğinde, e, yapılmaya başlandığında e, eğer mümkün olursa ilk aşı olan ben olacağım. E, aşı devletimiz tarafından e, tavsiye edilen, devletimizin kontrolünde e, en üst seviyede, en sıkı şekilde başlangıcından bu noktaya gelinceye kadar takip edilerekten, kontrol edilerekten getirilen ve bütün bilimsel e, verileri göz önünde bulundurularaktan aynı zamanda e, Yani bilim adamlarımız tarafından da konu takip edilerekten belli bir noktaya kadar geldi. E, Bu tür propagandalara, kara propagandalara e, bizim ilimiz itibariyle, daha doğrusu hiçbir yerde ama bizim ilimiz için söylüyorum ben, e, bunlara itibar etmemek lazım. Süreç içerisinde bu konuyla ilgili daha geniş açıklamalar mutlaka olacaktır. Yetkili bakanlarımız, üst bakanlarımız tarafından biz de bize düşen bir şey olursa söyleriz inşallah.